Değerlendirmelerimizi sürdüreceğiz. Sağlık Bakanı Sayın Recep Akdağ yayınımıza konuk edeceğiz şimdi. Kendilerine soralım bakalım hem MKYK değişiklikleri acaba nasıl yorumlanmalı, nasıl yorumlamalıyız?
Evet.
Hem de kabine değişikliğiyle ilgili pek çok şey konuşuyoruz.
Evet.
Acaba kendisinden değerlendirmeler ne olacak, ne beklemeliyiz? Soracağız, yönelteceğiz hepsini.
Şimdi ben Sayın Bakan bizi duymaya başlayınca hemen bizi duyuyor musunuz?
Evet. Evet, başladı zannediyoruz.
Duydum.
Hoş geldiniz efendim.
Şimdi siz bir hekimsiniz ve bir siyasetçisiniz ama ben size sizin alanınızın dışında bir şey sorayım. Bu kadar kongreye katıldınız. Siyasi faaliyetlerin içinde oldunuz. Bugünkü kongreden çıkan manşet, bir gazeteci olsaydınız eğer ne manşet atardınız? Başlığınız ne olurdu? Onu bir alalım sizden.
Şöyle not almışım birazcık. Herhalde şu olurdu. Sahibi hürmetine kulu incitme gönül. Aslında Cumhurbaşkanımız bugün bunun etrafında çok mesaj verdi. Yani en çok ihtiyaç duyanı merkeze almaktan bahsetti. Başından beri bizim düşüncemiz, vizyonumuz bu ama bunu bir kere daha yoğun biçimde hatırlayacağımız bir döneme giriyoruz. Biz kimsesizlerin kimsesi olmak iddiasıyla, daha doğrusu düşüncesiyle yola çıkmıştık. Bugün AK Parti 15 gün sonra, 15 yıl sonra bu vizyonu yeniden parlatıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın partiye dönmesi, partinin genel başkanı olmasıyla bu çok önemli bir mesele. Bir taraftan Türkiye'yi sıkıştırmak, köşeye sıkıştırmak, kendi ülke çıkarları için Türkiye'nin köşeye sıkışmasından menfaat olmak isteyenlere karşı dik duruş. Ama nerede bir mazlum varsa, hele hele bu 80 milyon içinde nerede bir gariban varsa ona sahip çıkmak. Ben bugünkü konuşmadan, Cumhurbaşkanımızın konuşmasından birinci derecede bunu çıkarıyorum.
Evet.
Evet efendim, peki şimdi çok önemli bir tarihi dönemeç diyoruz Türkiye için. Bundan sonra siyasette kartlar yeniden karılacak. Ve bir de önümüzdeki 6 aylık dönem hem uyum yasaları açısından çok önemli hem de Türkiye'nin beklentileri açısından zannediyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ımız da iki ayaktan söz etti. Birincisi demokratik gelişme, ikincisi de kalkınma. Bu iki boyutuyla ilgili ne beklemeliyiz biz önümüzdeki dönemde? Zannediyoruz bu ayrıca açıklanacak. Doğru mu tahmin ediyoruz acaba?
Aslında bunun ipuçlarını, daha doğrusu başlıklarını Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuşmasında verdi. Yani bu ülke toprakları üzerinde, şu güzel Türkiye'miz üzerinde yaşayan herkes, Herhangi bir etnik farklılık gözetilmeksizin, herhangi bir inanç farkı gözetilmeksizin, yani Kürt, Türk, Arap denmeksizin, Sünni, Alevi denmeksizin ya da yaşantısına hiç bakılmaksızın sahiplenilmesi gereken insanlardır. Hukuk, onların hukuku korunmalıdır. Onların özgürlüklerine kıymet verilmelidir. Bunun etrafında şekillenecek bütün olanlar. Burada Batı dünyasının çıkardığı yaygaraya çok bakmamak lazım, aldanmamak lazım. Yani aslında onlar Türkiye'de teröre yardımcı olan, teröre yataklık yapan bazı çevrelerin yaptıklarının onda biri kendi ülkelerinde olsa buna tahammül edemiyorlar, etmiyorlar da. Ama Türkiye sıra gelince birdenbire bunların hamisi kesiliveriyorlar.
OHAL konusunda bir baskı var Türkiye'nin üzerinde.
Yani işin,
Sayın Cumhurbaşkanı burada OHAL'in ancak Türkiye'de asayişin ve huzurun tamamen sağlanması halinde kaldırılacağını ifade etti.
tabii bunu başından beri söylüyoruz. Bakın, Erzurum'un Karayazı ilçesinden ben size misal vereyim. Erzurum'un Karayazı ilçesi 7 Haziran'da %2'ye kadar AK Parti'ye oyları düşmüş bir ilçedir. 1 Kasım'da birazcık baskı kalkınca, terörün baskısı kalkınca bu %10'ların üstüne çıktı. Şimdi %41 eve çıktı. Çünkü oradaki teröristler büyük ölçüde uzaklaştırıldı. Aslında ben bunu daha önce de birkaç defa ifade ettim. Olağanüstü hal bir demokratik ülkede eğer ciddi bir terör saldırısı varsa, birkaç koldan bir terör saldırısı varsa o ülkenin demokrasisini korumak için bence en önemli bir vasıtadır. Düşünün şimdi siz gazeteci olarak bu son yılın çok ciddi mücadelesi olmasaydı, Güneydoğu'ya, Doğu'ya gidip o gün için söylüyorum, PKK'nın baskısı olduğu yerlerde rahatça gazetecilik yapabilir miydiniz? Biz rahatça siyaset yapamıyorduk. Onun için burada olağanüstü halin kime nasıl etki ettiğine bakmamız lazım. Bizim hayatımıza nasıl etki ediyor? Bugün olağanüstü hal 80 milyon insanın, işçinin, esnafın, memurun, öğrencinin, öğretmenin, sağlık çalışanının hayatına olumsuz bir etkide bulunuyor mu? Hayır, bulunmuyor. Kime olumsuz etkide bulunuyor? Terörle içli dışlı olanlara. Mesela bu tarafına bakmak lazım. Yani özgürlükler konuşulduğunda olağanüstü halin ya da benzeri bir takım uygulamaların teröre karşı, teröristlere karşı, terörü destekleyenlere karşı ortaya koyduğu tutumu sanki özgürlükleri kısıtlıyormuş gibi düşünmek son derece yanlış olur. Bu aslında bize özgürlüğümüzü veriyor. Bakın, ben 12 Eylül'ün öncesinde yaşamış bir insanım. Elinde 7.65 çapında kalibresi olan bir tabanca taşıyan 18 yaşında bir genç bir mahalleyi teslim alırdı.
Bunun benzerlerini yaşamamak için, gerçekten herkesin özgürce hareket edebilmesi için terörün alanını yok etmek, yok edemiyorsak olabildiğince daraltmak lazım. Yani özgürlük diyorsak, demokrasi diyorsak buradan başlıyor. Teröristin silahının olduğu yerde özgürlük mü olur? Teröristin silahının olduğu yerde demokrasi mi olur?
Bir de ekonomik boyut olarak bazı OHAL'in varlığı dolayısıyla ifade edilen endişeler var. Yurt dışından bakış açısından yatırım, turizm vesaire ve algı açısından biraz da galiba bu endişeler dile getiriliyor. Bu boyutuyla bakacak olursak ne denebilir?
Mesela turizmi konuşalım. Allah korusun, haftada bir iki yerde bombanın patladığı, insanların hayatını kaybettiği bir ülke turist gelir mi? Bakın uzun zamandır bunları yaşamıyoruz. İnşallah yaşamayalım. Çünkü çok ciddi tedbirler aldık hükümet olarak. Olağanüstü halin verdiği imkanları da kullanarak yapıyoruz bunları elbette. Yatırımcıya sıra gelince ben Sağlık Bakanlığı'ndan biliyorum. Biliyorsunuz bizim şehir hastaneleri kamu özel ortaklığıyla yapılıyor. Vallahi hangi projeye çıkıyorsak müthiş bir talep var.
Etkilemiyor diyorsunuz.
Müthiş bir talep var. Yani şöyle, olumlu etkiler etkilerse tekrar aynı yere dönüyorum. Bugün Diyarbakır'da, Batman'da, Şırnak'ta, Hakkari'de yatırım yapacak bir yatırımcı ancak orada teröristlerden korkmazsa yatırım yapabilir. Yoksa nasıl yapacak?
Efendim sizi de fazla yormayalım. Son bir soru. Partide nasıl bir değişiklik olacak şimdi? Yeni listeyi de gördük. Gençleşme vurgusunu da gördük Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ama sadece yönetimde değil, tabandan tavana her kademede olacağını anlıyoruz.
Doğru. Biliyorsunuz bizim önümüzde kongrelerimiz olacak. Teşkilatlarda bir takım yenilenmeler olması kaçınılmazdır. Biz 15 senedir iktidarda olan bir partiyiz. Böyle bir parti yoluna devam ederken mutlaka kan tazelemeleri yapar. Bayrak değiştirir insanlar. Birisi bayrağı ötekisine teslim eder. Bunları tabii karşılamak lazım. Bizim kendi yolculuğumuz içerisinde bunlardan AK Parti hiçbir zaman olumsuz etkilenmedi. İşin bence en önemli tarafı budur. AK Parti kişilerin varlığıyla kaim bir parti değil. AK Parti prensiplerin partisi. AK Parti Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi bir hizmetkarlık partisi. Dolayısıyla bu partide bakan olursunuz, genel başkan yardımcısı olursunuz, yarın milletvekili olursunuz. Öbür gün hiçbir pozisyonunuz olmaz ama canla başla partiye koşturursunuz. Böyle olunca kıymeti var zaten. Yani eğer bir koltukla siyaset yapacaksak o zaman değeri kalmazdı.
Sayın Akdağ, çok teşekkür ediyoruz
Çok
Ben çok teşekkür
efendim. Sağ
teşekkürler efendim.
ederim.
olunuz.
Yeni dönem hayırlı olsun ülkemiz için de.
Sağ olun. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olunuz.